Herkese merhabalar canlar. sekizinci güne geldik. Evet, sekizinci gündeyiz. Soru çözeceğiz arkadaşlar. Burada sabahtan beri ben tutuyorum bu video için. İşte başlata bastım, tekrar e, saçmaladım, böyle tekrar toparladım, tekrar başladım. sekizinci günü aslında yarım saattir beri çekemiyorum. O da çok ilginç. Hani insanda şey var ya, hep hatasız olalım falan diye. Yani video çok hatasız olsun diye. Aslında öyle olmuyor. Hayat aslında hatalarla da güzel, video hatalarla da güzel. Tabii bazen dilimiz sürçecek ama bir matematikçi olmuş olduğumuz zaman bir kelimeyi yanlış söylediğimiz zaman sıkıntı olmuyor. Ama Türkçe öğretmeni olduğu zaman vaa! Lan kelimeyi yanlış söyledi. E ne yapayım abi, söyleyeceğiz yani. Neticede Türkçe öğretmeni de olsak insanız. Bazen hatalar yapabiliriz söylem açısından ama konu olarak değil tabii ki. Konularda hata yapmıyoruz hocam. Çünkü burada sizin geleceğiniz söz konusu. yirmi dört günde dil bilgisi kampı devam ediyor. Bunu neden on iki günde yapmadık, on bir günde yapmadık diyecek olursanız, e, dil bilgisi çok basit, böyle ufak ufak şeylerle anlatılabilecek bir şey değil. Yani işte şov yapacak olsak ya iki tane basit örnek ver, verirdik. Siz derdiniz aa yapıyorum, ama denemeye girdiğiniz zaman ya da soru bankasını açtığınız zaman üzülen yine sen oluyorsun. O yüzden gel benimle yirmi dört günde baştan sona kampı çok iyi dinle. Ben olsam dinlerdim. Vallahi oturuyorum kendimi izliyorum. Gayet de iyi anlatmışım. Kendime nazar değdirttireceğim. E, kötü anlattığımı ya da iyi anlattığımı da düşünüyorsan yorumlarda buluşalım. Azıcık seninle konuşalım. Hocam niye böyle? Böyle söylüyor. Ya yorum kasmaya çalışıyoruz. <laughs> Bunun altında başka sebep olabilir mi? Allah aşkına tabii ki ya. Hocam gel burada sekizinci gündeyiz seninle. Diyor ki hatta testimize şöyle biçim bilgisi karmayı çözecektik burada. sekizinci güne koyduğumuz e, konu anlatımımız bu aslında. Bu cümlede aşağıdakilerin hangisi yoktur diyor. Peki ben baştan sona cümleyi okuyayım, bulmaya çalışayım. Ne bulacağız? Diyor ki yeni bir başlangıç için gittiğim dık tık tık sıfat fiil eki ama benim gittiğim olduğu için şurasına ne diyeceğim hocam? Direkt iyelik eki diyorum bak. Yapıştırın. D ekini gördüğünüz zaman nerede kimde neydi sorusuna yanıt veriyorsa burası neydi hocam? Aslında bulunma hal ekiydi. Direkt bulunma hal ekini de yazıyorum. Şu C gitti o zaman. Hemen de iyelik ekimiz de gitti. Peki çok zamanım oldu. Benim zamanım diyorum. İyelik eki oldu derken d, d, du, du ekimiz de aslında kip ekimizdir bizim. Ne ekiydi? Bilinen geçmiş zaman ekiydi kip eklerinin içerisinde. Peki kip ekini de yazdık. Fiilden isim yapım eki diyor bana. Yazmak kelimesini görüyorsun şuradan. Yazmak, yaz fiil kökü. Yazmakmak olmadığı için fiilden isim yapım eki olmuş oldu. Ama kişi eki bulamadık. Hocam oldu derken oldu. Tamam oldu diyoruz ama kişi ekini yazmamışız orada neticede ve kişi eki yok. Aslında kişi eki fiilin oradaki kipin kendi içerisinde var. Bu nedenle cevabımız Edirne seçeneği oldu. İlk soruda, ikinci sorudayız. Diyor ki ıt, it, ut, üt eki ötekilerden farklı görevdedir. Ekin görevini soruyorsa yapım eki mi çekim eki mi diye bakacağız.
Burada yakmaktan yakıt, kanmak fiilinden gelir aslında burası. Çok detay bir kelimedir ama ters köşe olmayalım. Kanmaktan kanmak fiili, kan fiili aslında. Burada kanmak, aldanmak anlamında değil, eski Türkçe'de geçen bir fiilimiz. Yazmaktan yazıt, yaştan yaşıt, sarkmaktan sarkıt. Yani hepsinin yapım eki olduğunu görüyoruz. Eğer bir yerde hepsi yapım eki ise şuna bakmamız lazım. Ya arkadaşım bu fiilden fiil mi, fiilden isim mi, isimden isim mi, isimden fiil mi, onlara bakacağız. Peki yakmaktan yakıt fiilden isim, kan kanıt fiilden isim hocam. Yazmaktan yazıt fiilden isim oldu. Burada yaş isim kökü, yaşıt derken yaşıtmak olmadı, isimden isim yapım eki cevap da çıktı zaten. Sarkmaktan sarkıt derken fiilden isim olduğunu gördük. Peki o güzel bir soru, hangisi yoktur diyor. Garip gurbet elde, nerede elde? Aslında şurada nerede, kimde, neyde sorusuna yanıt veriyorsa direkt bulunma hal eki olduğunu belirteceğim ki yazıyorum. O zaman bulunma hal ekimizi de yazdık. Peki perişan halde derbeder olmuşum, gezer ağlarım diyor ben burada. Gezer. Peki ağlarım. Gezer değil mi? Gezer ağlıyorum. Peki olmuşum, olmuş var burada. Ben olmuşum. Burada e, fiil durumunda aynı zamanda bilinen, duyulan geçmiş zaman eki aldığını da görüyoruz. Yani kip ekimiz var arkadaşlar. Ben olmuşum derken fiile ben, sen, o, biz, siz, onları getirebiliyorsak aynı zamanda buna da kişi eki diyorduk. Peki belirtme hal eki neyi kimi sorusunda yanıt verecekti arkadaşım. Ben kendi derdimi, neyi kimi sorduğu sorusunu sorduğum zaman ben kendi derdimi yazar ağlarım. Neyi yazıyorum? Derdimi yazıyorum. Burada da belirtme hal eki olmuş oldu. Peki benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirdiğim zaman benim defterim oluyor mu hocam? Oluyor. O zaman defterim, kalemim düşmüyor elde. Benim defterim, benim kalemim. O zaman burada da iyilik ekimizin olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Ama ayrılma hal ekimiz yok. Ayrılma hal ekimiz den, dandı. E, göremedik. O zaman yapıştırdık Bursa'ya. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Peki çok güzel hocam. Burada tek tek bulmamızı istiyor bize. Kip ve kişi eki almış sözcük var. Devam ediyor diyor. Benimseniyor. Peki benimsenen o benimseniyor diyor bize aynı zamanda. Burada bunu sona bırakalım mı? Çünkü yok, cevap olduğu için yok hocam, bu yok. E'den başlıyorum ben her zaman. E'den A'ya doğru gidiyorum. Arada da bu cevap bu çıkacak çünkü. Birleşik yapılı sözcük. Devam etmek, devam, isim, etmek, fiil, isim artı yardımcı eylemden oluşmuş birleşik yapılı bir fiilimiz var. İsim kökünden türemiş bir sözcük bul diyor bize. Peki benimsemek, ben ve benimsemek, ımsı imse eki gelmiş. Yani isim kökünden türemiş bir sözcük. Hocam o zamir değil mi? Tamam da zamir diye kök yok ki. Ya bir sözcüğün kökü ya isim olabiliyordu ya da fiil olabiliyordu. O açıdan bakacaksın. O zaman Ee, buradan aldığımız zaman fiil kökünden türe, isim kökünden türemiş fiilimiz var. Peki burada tam tersini istedi bize. Fiil kökünden türemiş isim dedi. Peki etmekten etkin kelimesini gördüm. Burada var o zaman. Basit yapılı sözcük. Zamanında ifadesinde basit yapılı Osmanlı zamanı, zamanında nerede, kimde, neyde sorusunu sorduğumuz zaman oradaki D eki bulunma eki olduğunu görüyorsun. Basit yapılı sözcüğümüz var. Kip ve kişi eki almış sözcük diyor. Baktığımız zaman burada hocam kip ekini almış, devam ediyor diyor. Yor şimdiki zaman eki gayet güzel. Şimdi bizim şimdiki zaman ekimiz var ama değerli arkadaşlarım burada ne yok? E kişi eki nerede derler adama. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği oldu bu soruda. Peki beşinci sorudayız. Beşinci soru diyor ki hangisi söylenemez diyor. Peki birinci sözcük fiil kökünden türemiş midir? Hocam birinci sözcük isim ya. Üf, üflemeli, üf. Üften geliyor değil mi? Üf, üf. Yansıma bir sözcük. Yansıma sözcük nedir? İsim kökü olarak alınır. Cevap Adana çıktı. İkide hem yapım hem çekim eki. Çalmaktan çalgı, çalmaktan çalgı fiilden isim, lar çokluk eki. O da çekim eki oldu. Üçüncü sözcük diğerlerinden daha çok yapım eki almıştır. Gelmek, gelenek, geleneksel, gelenekselleşmek, gelenekselleşmiş diye devam ediyorsa buradaki peki nasıl toplantı? Gelenekselleşmiş toplantı derken burası da sıfat fiil eki oluyor. Yapım eki yani sayalım mı? Bir tane gelmekten gelen bir, gelmekten gelenek aslında. Şurada anakenek bir, geleneksel iki, gelenekselleşmek üç, şurada da miş dört tane almış daha. Ne olacak değil mi? Dördüncü sözcükte çekim eki vardır diyor. Toplantılar, larlar eki çokluk ekidir ki isme gelen bir çekim ekidir. Beşinci sözcükte fiilden fiil yapım eki, anmaktan anılmak. Yani anmak fiil kökü, anılmak fiilden fiil yapım eki oldu hocam. O zaman cevabımız Adana seçeneği oluyor beşinci sorumuzda. Geldik altıncı soruya. Diyor ki hangisinin kökü diğerlerinden farklıdır dedi. İsim kökü mü fiil kökü mü hocam? Peki kaşımak fiil kökü oldu. Bitmekten bitki fiil kökü. E tohumu yere atıyorsun bitiyor, oradan geliyor yani. Aa nasıl bitkinin kökü bit. E bitmek hocam, bitki nasıl olacak ki toprakta? Biterek oluyor değil mi? Olmak fiil kökü. Peki çıkmak fiil kökü, toplanmak diyor. Top bir araya getirmiş. Aslında buradaki sözcüğümüzün kökü isim kökü. Hocam topla ne alakası var toplanmanın? Arkadaşlar top burada isim kökü oluyor. Hani dediniz ya bana bir top A dört kağıdı ver. Yani oradaki bir top bir araya getirilmiş anlamında. O zaman cevabımız isim kökü olduğu için beş numara yani Edirne seçeneği oldu bu sorumuzda. Geldim yedinci soruya. Hangisi yoktur diyor. Sokaktan, nereden, kimden, neyden? Sokaktan dedi, ayrılma ekimiz var. Sahiplendiğimiz iki köpeğimiz var. Bizim köpeğimiz derken hocam iyelik eki almış burada. Birinin adı derken I, I, U, Ü ekini gördüğünüz zaman ad, adı. Neyin kimin sorusunu sorduğumuzda yanıt alıyorsanız hocam birinin direkt ne olmuş oluyor? Direkt tamlayan eki olmuş oluyor.
In ekimiz burada tamlayan eki. Tamlayan ekinin diğer adı ilgi durum ekidir. Eledim bunu da gayet güzel bir şekilde. Peki kip eki diyor. Verdik değil mi? Verdik derken biz verdik. D, di, du, dü bilinen geçmiş zaman eki ve kip eki olmuş oldu. Veren kim? Biz verdik. O zaman kişi eki de olmuş oldu. Biz verdik derken hocam ne oluyor? Birinci çoğul kişi eki olmuş oluyor. Bulunma hal eki. D, da, değil mi? T, T de olabilir sertleşirse. Sokaktan sahiplendiğimiz iki köpeğimiz var. Birinin adı Köpük, diğerinin adı Zeytin. Anlayacağınız gibi renklerden dolayı bu adları verdik onlara derken yani D, D, A eki olmadığına göre bulunma hal ekimiz yok. Sekizinci soru bayağı bir uzun bir soru olmuş hocam. Hangisi söylenemez? Şu direkt birleşik yapılı birkaç sözcüğümüz var. Basit aile kelimesi var. Peki arak, yardım almak var. Aynı zamanda şurası zarf fiil eki olmuş hocam. Hatta sermek kelimesi var. Direkt hiç uğraşma. Sermekten sergi, fiilden isim yapım eki oldu hocam. Peki bir birleşik sözcük yapım eki alırsa onu ne sayacağız? Direkt türemiş sayacağız. Çünkü sözcüğün en son formuna bakıyoruz. En son formu yapım eki aldığına göre sözcüğü birleşik sözcükte olmuş olsa türemiş sözcük kategorisinde değerlendiriyoruz ki A'yı eledik. Peki ikinci cümlede birden çok türemiş sözcük vardır dedi bize. Sermekten sergi alt açıldı diyor değil mi? Açıldığında açmaktan açılmak. Yani fiilden fiil yapım eki almış. O zaman ikinci cümlede birden çok türemiş sözcük var. Üçüncü cümlede bütün hal ekleri kullanılmıştır diyor. Tablolarında derken nerede sorusuna yanıt verdiği için bulunma hal eki oldu tablolarında derken. Hiç görmediği bir dünyanın ın, in, un, ün ilgi durum eki yani tamlayan ekinin diğer adı oydu. Detayları neyi kimi? Burada neyi kimi değil, dünyanın detayları derken belirtme hal eki değil aslında iyelik eki bir varlığın kime sahibini gösteriyor, aidini gösteriyor. Renklerin uyumu ve doğanın güzelliği gözler önüne neye seriliyor? Gözler önüne seriliyor derken mesela ayrılma hal eki yok, göremedik değil mi? Yapıştırırsın Ceyhan seçeneğini. Fiil çekim eki almış sözcük vardır diyor. Direkt yükleme bak hocam. Yani yüklem fiilden oluşuyorsa direkt orada gönül rahatlığıyla ne diyebilirsin? Direkt fiil çekim eki almış bir sözcük vardır diyebilirsin ki orada çeki, e, çekiyorlardı demiş. Yani yor şimdiki zaman eki, o zaman çekim eki var. Beşinci cümlede birleşik yapılı sözcükler var diyor bana. Peki bakalım mı? Birkaç sözcüğü birleşik yapılı mı? Evet, gizleyememişler. Yeterlik eyleminin olumsuzu M M ekiyle yapılıyor. Unutma, M M ekini yakaladıktan sonra öncesinde bir A E eki varsa ki burada bir A E eki var, yeterlik eyleminin olumsuzu olduğunu gördük. Cevabımız Ceyhan seçeneği çıktı. Dokuzuncu sorudayız. Ne diyor bana? Bir, bir, ne diyor? Biriyle eşleştirilemez. Peki iyelik eki ve ek fiil eki almış sözcük. Hocam Anlaşmaların kaynağı derken onun kaynağı, yani iyelik ekimiz var, diğer adıyla tamlanan eki. İsmi yüklem yapıyorsam isim yüklem oluyorsa kesinlikle ek fiil alıyordu. Buradaki dır eki de ek fiilin ne eki? Bir defa geniş zaman eki, A'yı eledik. Birden çok yapım eki alan sözcük vardır diyor. Yetmekten yeter, yeterden yeterli. Buraya da yapıştırabiliriz Bursa'yı aslında. Fiilden isim yapım eki, bilmekten bilge oldu. Şurada C gitti. İsim hal eki almış sözcük diyor. Bunu bırakalım, göremedik. İsim kökünden türemiş fiil diyor. Peki törpüden törpülenmek olmaz mı? Törpü isim kökü, törpülenmek isimden fiil yapım eki. O zaman gitti. İsim hal eki almış sözcüğümüz var mı cümlede? Göremedik. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği oldu bu soruda. Peki geliyorum. Hocam erittik, üç soru kaldı ki ilk başta benim gözüm korkmuştu. Ya dedim bayağı bir uzun, birçok şey istiyor. Çok uzun zamanda videoda zamanda çözecek miyim dedik. Çat tat yağ gibi kaydı gitti ha. Çok süper oldu. onuncu sorudayız. Hangileri hem yapım hem çekim eki almamıştır diyor. E hem yapım hem çekim eki almamış. Hiçbir şey almamış mı diyor yani bu. Hangileri hem yapım hem çekim eki almamış. Yani ikisi bir arada bulunmuyor diyor. Arkadan arkadaş şurası bir yapım eki. Yani isimden isim yapım eki. Arkadaşım benim arkadaşım. Şurası iyelik eki. Şimdi burası iyelik eki aldığına göre bir de yapım ve çekim eki var hocam. Biri eleyeceğiz. Eşimin derken burada eşimin almamış. Yani eşim benim eşim iyelik eki ın tekrar bir tamlayan eki alıyor. O yüzden eşimin derken im eki iyelik. Peki düşkünlüğü derken düşmekten eşimin düşkünlüğü. Bak burada düşmekten düşkün. Düşmek fiil kökü düşkün ne olmuş oldu hocam? Fiilden isim yapım eki, düşkünlük isimden isim yapım eki, onun düşkünlüğü derken burası da iyelik eki oluyor. Peki güzelle güzel, güzelleşmek. Tamam. Güzel isim kökü, güzelleşmek ne oldu? İsimden fiil yapım eki yazdın mı? Buraya bence yazmalısın. Dıkça dıkça da zarf fiil eki değil mi? Hepsi yapım eki almış. Yani aynı kelimenin içerisinde hem yapım hem çekim ekinin bir arada kullanılmasını istedi. Kullanılmayanlarsa direkt neyimiz oldu burada? Cevabımız olarak olmuş oldu. O yüzden iki ve dört cevabımız olacağı için cevap Ceyhan tabii ki de. on birinci sorudayız. Bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu bildiren eki biz iyelik eki diyoruz. İyelik ekini de bulurken de sözcüklerin başına ne getireceğiz? Tabii ki benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getireceğiz. Evdeyim derken ben evdeyim. Burası ek fiilin geniş zaman eki oldu. Eledim. Çalışıyorum derken ben çalışıyorum. Tamam, burası kişi eki oldu. Çünkü fiili getirdim ben, sen, o, biz, onlar kişi ekini verir. Evlendirdiğimiz, bizim evlendirdiğimiz burada var. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirdiğimde anlamlı oluyorsa orada iyelik eki var. Burada var. üç numara cevaplardan bir tanesi.
Peki benim oğlum derken dört de cevap. O zaman ne oldu? üç dört cevabımız oldu. Yani cevap Ceyhan arkadaşlar. Burada almamıştır diyor. İşte soruyu okumamak böyle bir şey. Müthişim hocam. Alkışlayın beni. Sil şunu. Sil. Burada hata bak yanlış okuyorum. Tamam mı? Dikkatli okuyun. Bunu sınavda siz de yapıyorsunuz. Bilgisizlik değil, dikkatsizlik. Hani hocalar da yapabiliyormuş. Peki evlendirdiğimiz bizim evlendirdiğimiz diyor. Birinci çoğul oldu mu? Oldu hocam. Peki benim oğlum oldu mu? Oldu. Peki birinci tekil iyelik mi? Evet. Onun odası üçüncü tekil iyelik. Peki nerede bulamadık? bir ve ikide bulamadık. O zaman cevabımız Adana. Dikkatli okuyacaksın. Yani ya o böyle okumazsan ne olur? Yanlış yaparsın. Hangisi yoktur? Yaşlar sohbetlere bayılır peki dedi. Bayılmak ırgeniş zaman ekimiz. Şurası ırgeniş zaman eki olduğuna göre kip ekimiz gitti. Tutalım peki. Biz tutalım. Tutmak fiil. Değil mi? Tutmak fiil. Tutalım. A, E, istek kipi. Hocam burada ne? İstek oldu. Şurada da neyimiz var? Tutmak. Biz tutalım kişi ekimiz var. Hadi eledik peki. Onları yeni edindiğiniz bir arkadaştan neyden? Arkadaştan ayrılma hal eki var. Asıl sorulacak konuları sormalılar derken tamlayan eki göremedik. Fiilden fiil yapım eki bulmamız lazım. Sormaktan sorulmak var mesela burada. Sormak fiil kökü, sorulmak fiilden fiil yapım eki oldu. Gitti fiilden fiil tamlayan eki ın, in, un ekini göremedik. Diğer adıyla da ilgi durum eki, unutma bu ekimizi. Bence güzel bir çözüm oldu. <laughs> Bence öyle. Evet, ne yapacağız? Hocam çok soru çözeceğiz. Ya bir konunun oturmasını istiyorsan gerçekten so- çok soru çözmen gerekiyor. Bu arada sürpriz bir kampımız da var. Sürpriz kampımız yukarıda. Spoiler verelim. Müthiş, Türkiye'de ilk defa yapılacak müthiş taktiklerle kapsayacak bir kamp gelecek hocam. Tabii ki bu kamp bitmeden de önümüzdeki haftadan itibaren o kampı da başlatıyorum. Bu kampımızın bitmesine ortalama bir ayımız var arkadaşlar. Önümüzdeki hafta bir ara tatile giriyoruz biliyorsunuz tüm okullar. Orada tüm videoları çekip eritip bitireceğim. Ve siz de gelin ne yapalım? dokuzuncu güne gidelim. İsimlerde buluşalım. Görüşmek dileğiyle isimlerde arkadaşlar.